Müyesser Yıldız. Operasyonun startını kimler verdi? Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk, Odatv kumpaslarını hatırlayın. Dönemin egemen medyası hedef gösterir, mürekkebi kurumadan düğmeye basılırdı. Tahrif edilmiş legal veya illegal tape kayıtları, sözde dijital deliller, isimsiz ve imzasız vatansever ihbar mektuplarıyla operasyonlar yapılırdı. Bunlara ilaveten bolca suç makinesi itirafçı veya meczup tanık ifadeleriyle maalesef koca Türkiye, özellikle de Türk ordusu esir alındı. Bunlar ne zaman yaşandı? 100 yıl değil, sadece 10 yıl önce. Sonra bu operasyonların maşaları ya kaçtı ya da tutuklandı. Siyasi ve askeri sorumluları ise aldatıldık, Rabbim ve milletimiz affetsin diyerek kendilerini ibra ettiler. 2020'deyiz. Ne değişti? Yaşadıklarımdan anlatayım. Daha 2015'te yazdığımız haberlerden dolayı yeniden hedefe konulduğumuzu biliyordum. Bir devlet yetkilisinin ben ve Odatv hakkında bir şeyler bulunması için ilgili mercilere gayri resmi talimat verdiğini yaklaşık 2 yıl önce duydum. Bunu da önce ailem, sonra Barış Pehlivan ve avukatımla paylaştım. Doğruysa verilen talimatın anlamı illegal şekilde fiziki ve teknik takibe alındığımdı. Rahmetli annem vefat ettiğinde Erdoğan'ın avukatı Hüseyin Aydın başta olmak üzere yüzlerce dostun yanı sıra emekli veya muvazzaf askerler de başsağlığı dilemek için aramışken yakın dostum sandığım birisinin aramaması dikkatimi çekmişti. Sordum soruşturdum, takipte, o yüzden arayamadım dediğini öğrendim. Her neyse. Başka neler oldu? Önce elektronik posta, Facebook ve Twitter hesaplarım ele geçirildi. Sağ olsun bilgisayar mühendisi olan oğlum İlim hesapları kurtardığı gibi hesaplarıma erişim sağlayan IP adreslerini de tespit etti. Birisi İstanbul'dandı. Kumpaslardan edindiğim tecrübeden anladım ki evet, yine bir hazırlık var. Hemen detaylı bir dosya hazırlayıp savcılığa başvurduk ama IP numaralarının hepsi yurt dışından, o yüzden bir şey yapamayız denip dosya ivedilikle kapatılmak istendi. İstanbul'daki IP'nin altını çizerek mahkemeye itiraz ettim. İtirazım aynı gerekçeyle reddedildi, dosya kapandı. Yapan her kim veya kimlerse amaç belliydi. Yazışmalarımı ele geçirmek ve haber kaynaklarımı tespit etmek. Peki yetkililer acaba o IP adreslerinin sahiplerini tespit etmekten ısrarla neden kaçınmıştı? 4 ay önce de 2015'teki o talimatı verenlerin hakkımda hazırlık yaptığını duydum. Umursamadım çünkü çiğ yememiştim, gizlim saklım, illegal bir işim yoktu, olamazdı da. Yine de her ihtimale binaen bunu da ailemle, avukatımla ve bazı yakın dostlarımla paylaştım. 8 Haziran sabahı evim terör örgütü hücre eviymiş gibi basıldığında bana gelen bilgilerin doğru olduğunu anlamış oldum. Ve ne suç işlediğimi bugünün egemen medyasından öğrendim. Askeri casusluk yapmışım.
Ben ve avukatlarımın görmediği dosyayı neredeyse noktasına, virgülüne kadar yayımladılar. Üzerinde durmak istediğim şu. Şikayetçinin Milli Savunma Bakanlığı olduğu belirtildi. Ancak şu ana kadar dosyanın görebildiğimiz kısmında böyle bir bilgiye rastlayamadık. Ellerine tutuşturulan dosyadan o haberleri yapanlar kendiliğinden uyduramayacağına göre MSB nereden çıkarıldı? Kamuoyunda oluşan tepkinin dokunulamaz ve sorgulanamaz bir kuruma yönelmemesi için mi, yoksa kurumun başındaki Hulusi Akar'la davalık olduğumuz hatırlanıp senaryonun sakatlanacağı fark edildiğinden mi? Devam edelim. Müyesser askeri casusluk yaptı diye 3 gün boyunca ortalığı ayağa kaldırdılar. Dördüncü gün her ne olduysa aslında ne olduğunu biliyoruz, tepkiler üzerine asrın skandalına imza atacak olduklarını anladılar. Bu soruşturmayı aylardır büyük bir gizlilik ve titizlikle yürüten savcılık birden o iddiasından vazgeçip zincirleme olarak devletin güvenliğine ve siyasal yararlarına ilişkin gizli kalması gereken bilgileri açıklamaktan tutuklanmamı istedi. Delil 20-25 tape kaydı ve halen yayında olan 2-3 yazı. Soruşturmayla ilgili haberleri malum medyanın İstanbul ayağı yazdı. O yüzden soruşturmayı İstanbul Savcılığı'nın yürüttüğünü sandık. Meğer Ankara'daymış ve ne kadar önemli ise başından itibaren bizzat bir başsavcı vekili tarafından yürütülmüş. Sebep isimsiz, imzasız bir ihbar mektubu. İhbarcımız 13 Aralık 2019 tarihli mektupta Hadımköy Kışla Komutanlığı'nda görevli Astsubay EB devlete karşı suç işlemektedir. Gizli kalması gereken operasyonlara ait bilgileri telefonla dışarıya çıkarttığı kanaatindeyim diye yazmış. Benim kimlerle ilgili ne kanaatlerim var? Acaba ben de bir ihbar mektubu yazsam işleme koyarlar mı ki? Veya birileri hakkında onlarca resmi ifade var. Onlar niye hiç dikkate alınıp soruşturma konusu yapılmıyor da böylesi bir mektuba itibar ediliyor? Buraya kadar duyduklarımı, bildiklerimi ve yaşadıklarımı anlattım. Şimdi de tahminlerimi yazayım. 2015'ten beri takipteysem ne mutlu ki hakkımda bunca yıl kibrit çöpü kadar bir şey bulunup da harekete geçilemiyor. Sonra EB isimli astsubayın beni sık sık aradığı fark ediliyor. Tesadüf, bir ihbar mektubu geliyor. Güya işler artık isimsiz, imzasız ihbar mektuplarıyla yapılmıyordu. Ama işte bu mektupla soruşturma açılıyor. Önce EB'nin bir ay sonra da benim ve de değerli gazeteci arkadaşım İsmail Dükel'in telefonu için resmi dinleme kararı alınıyor. Böylece ana hedefin ben olduğu gizleniyor. Öyle ya, önce benim için karar alınsa neden, ne oluyor diye sorulacak çünkü nedeni de hukuki dayanağı da yok.
Haliyle benden EB'ye değil, EB'den bana ulaşma stratejisi izleniyor. Her kim akıl ettiyse ustaca. İfadelerimde EB'yi nasıl tanıdığımı ve hakkındaki düşüncelerimi anlattım. Yanılmamışım. Bu şahsın nasıl biri olduğu bizzat avukatının beyanlarıyla ortaya çıktı. Bipolar rahatsızlığından tedavi görüyormuş. Bu hastalık cezasızlık sebebiymiş. Ayrıca etkin pişmanlıktan yararlanmak istemiş. Zincirleme olarak gizli bilgileri açıklama suçu işlemiştik değil mi? İsmail Dükel'den başlayayım. Avukatım Erhan Tokatlı'nın ifadesiyle Okey'e dördüncü aranıyordu, o bulundu. Benim ifademle ekmek arası köfte yapıldı. Çok şükür ki serbest bırakıldı ve bizim bu tezlerimiz doğrulanmış oldu. Olayın merkezindeki casus EB'nin cezasızlık sebebi olan bir hastalıktan tedavi gördüğü ortaya çıktı. Yani zincir koptu, geride bir ben kaldım. Öyleyse bu nasıl zincirleme bir suç ve bu ne biçim bir örgüttür? Netice-i kelam görüldüğü üzere bir haber bahanesiyle önce Barışlar, Hülya, Murat ve şimdi de ben. 2012'de cezaevinden çıktığımda Ayşe Arman benimle yaptığı röportaja ve işte hükümeti devirecek 45 kilogramlık kadın başlığını atmıştı. Halen 45 kiloyum. Demek ki artık hükümeti değil bir başıma devleti devirecek hale gelmişim. Benim durumum, mapusluğum önemli değil. Devletimize yönelik tehdit unsurlarını bu kadar küçültmek başlı başına büyük bir ayıp ve utanç değil midir? Böylesi berbat bir durumun, berbat bir senaryonun senaristi kim, kimler? Sincan'dan Silivri'deki Barışlara, Hülya Kılınç'a, Murat Ağırel'e ve de Açık Hava Hapishanesi'ndeki tüm dostlara kucak dolusu sevgiler. Müyesser Yıldız, Sincan 3 nolu L tipi cezaevi D3 blok.